Pusulacaglayan ailesi merhaba. Dünya çapında Finlandiya üzerinden dünyaya yayılmaya başlayan Tiny House, küçük ev tipleri, Stallion Pansiyon köy evi sahibi bir arkadaşımın kendi geliştirmiş olduğu şöyle görsel güzel olan böyle ahşaptan yaptığı kendi hobi çalışmasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben çok beğendim.
Ha, elektrik kablo.
Çok değişik bir şey. Yani bir zeytin ağacının üzerine belgesellerdeki gibi bir ev dizayn edeceği hiç aklıma gelmezdi.
Ya bir saniye. Ya suyun giremediği yer mi?
Yaratıcılık had safhada olduğu için
Evet, bunlar da mantıklı zaten.
Karaburun Sayıp Köyü'ndeki pansiyon işletmeciliği yapan bu arkadaşımın bahçesindeki zeytin ağacı üzerine yapmış olduğu bu küçük tiny house,
Ya. Elimde.
He.
küçük evi sizlere ahşap yapıyı şöyle ufacık tanıtmak istiyorum.
Var bir tane kablo falan. Ama onu
Şöyle görselden alarak size tam şeyini göstermek istiyorum.
güncelledim. Ha, değiştirdim.
Değiştirdim içini.
Yani zeytin ağacı üzerine
Herhalde. İçini söktüm, öbür prizin içini koydum, çalıştı.
bu kadar güzel yerleştirilirdi.
Bayağı olmuş bunlar için.
Ha.
Kapısı açık mı? Kilit bir daha yok değil mi?
Yok, kilit yok.
Batar mı?
Çamur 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 girme çamur.
Batar mıyım?
Batarsın.
Bir gir bakalım.
Halil girmeye çalıştı demin.
Batmam o kadar ya.
Ya Allah Allah.
Temizleriz ya, bir şey olmaz.
Batıyorsun işte.
Da sen bakma.
Evet. Değerli takipçiler, şöyle merdivenden yavaş yavaş çıkalım. Bu güzel yapıya hafif yağmurlu hava ama bu çamura rağmen dayanamadım. Şöyle bu alttan görseli. Şuradan şöyle kapağı itiyoruz. Evet. Değerli takipçilerim. Şöyle kameramızı kısa bir süreliğine koyuyoruz. Ben kendimi yukarı bir çekeyim.
Manzara müthiş. Evet. Şimdi bu evin şöyle balkonuna çıktığınız zaman Sayıp Köyü'nün arkasındaki o dağın görüntüsü ve muhteşem doğa harikası. Böyle baktığınız zaman deniz. Değerli takipçiler, gördüğünüz gibi balkonu ve küçük bir tiny house. Küçük bir ev. Zeytin ağacı üzerindeyiz şu anda değerli takipçiler. Yani içeride en yüksek noktası iki metre. Ben bir doksan yediyim. Hafif ayağa kalkarak durabiliyorum. Sadece açılı yerde biraz eğilmeniz gerekiyor, o kadar. Komple ahşap. Aşağı yukarı beş metrekareye yakın bir oda dizayn etmiş arkadaşımız. Halil arkadaşımız. Bu Sterlin, Sterlin köy evi pansiyonu Sayıp Köyü'nde. Şöyle küçük pansiyon odaları mevcut. Değerli takipçiler. Bu pansiyonun bahçesindeki bir zeytin ağacının üzerindeyiz. Şöyle ağaçların altında kafeteryası. Gördüğünüz gibi bahçe komple ağaçlarla kaplı. Siz de bu Sayıp Köyü'ndeki pansiyon evine gelip hem bu doğa harikası ortamı yaşayabilirsiniz. Bir hafta sonunuzu burada geçirebilirsiniz. Sterlin Köy Evi Pansiyon diye Instagram'da görüp takip edebilirsiniz burayı. Hem de bu zeytin ağacı üzerindeki tiny house küçük evi görmüş olursunuz. Daha bununla ilgili biraz süsleme çalışmaları da yapacak arkadaşım. Gördüğünüz gibi zeytin ağacının üzerindeyiz değerli takipçiler. Artık yavaş yavaş aşağıya doğru inelim. Zeytin ağacı üzerinden, tiny house evden
Tuzlu badem yapılır ya.
yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz değerli takipçiler.
Evet. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Beğeni like'larınızla yine içeriğimizi güçlendirin. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Çevresine öneride bulunsun. Ailemizi büyütmeye devam edelim. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın değerli takipçilerim.